Üç Köse. Bir varmış bir yokmuş. Vaktiyle arkadaş üç köse varmış. Adları da birbirine aynıymış. Bunlar bir müddet hırsızlık yapmışlar. Nihayet bir şehre varınca içlerinden birisi artık bu işin dibi yoktur, ben vazgeçeyim demiş. Diğer ikisi bu işten vazgeçmemesi için çok yalvarmışlar, çok yakarmışlar. Kabul etmemiş ve ayrılmış. Diğer ikisi ise yine hırsızlık yapmak için başka yerlere gitmişler. Diğer Köse Mehmet ticarete koyularak evlenmiş, barklanmış, dükkan sahibi ve çok zengin olmuş. Gelelim diğer iki köseye. Birkaç sene gitmişler ve nihayet geri dönüp yine bu memlekete gelince arkadaşlarını ziyaret etmek üzere soruşturmuşlar. Evini bulmuşlar. Kapıyı çalınca karısı açmış. Kapıyı açmış. Kocası zannederek içeri gir. Ne duruyorsun demiş. Bir de baksa bir köse daha. İki köseyi görünce hayrete kalmış. Köseler sormuş. Mehmet Ağa nerede? Kadın kocasının dükkanda olduğunu söylemiş. Bunun üzerine öyleyse bizden selam söyle, arkadaşların geldi. Sana selam söylediler de o anlar demişler. Oradan ayrılmışlar. Akşam olmuş. Kadının esas kocası Köse Mehmet Ağa dükkandan gelince arkadaşların geldi, sana selam söylediler demiş. Avluda pastırma sucuk asılmış karısına. Şu asılı pastırma ve sucukları gördüler mi demi? Tabii gördüler. Görmez olurlar mı cevabını almış. Adamcağızı bir şaşırmış almış. Karısı nedir telaşın diye onlar bu pastırma ve sucukları bize yedirmezler demiş. Kadın ne için deyince çalarlar ne biliyorsun dediğini beraber düşer kalkardık demiş. Kadın peki ya ne yapacağız? Biri sandığını kilitleyelim, yanımıza alalım demiş. Köse yok avrat kasaya kilitlesin yine bulurlar demiş. Düşünmüşler. Nihayet ahırdaki ineğin altına eşelim. Çuvala eşliğin yerine koyalım. Üzerine toprakları örtelim demişler. Bunun üzerine ineğin altına eşmişler ve oraya saklamışlar. Yatım zamanı gelmiş. Herkesin dalgın uykuya vardığı bir sırada çift köseler Mehmet Ağa'nın pastırma ve sucuklarını çalmaya gelmişler. Merhametleri büyük olduğundan eve girmişler ve her tarafı alt üst etmişler ve bulamamışlar. Nihayet içlerinden birisi kocasıyla yatan kadını diğer tarafına yatağa sokulmuş. Yavaş yavaş kadının böğrüne dürtmüş. Sonra acaba pastırmalara ne oldu diye sormuş. O da kocası sanarak yavaş sesle ineğin altında saklı şey ne olur demiş. Bunun üzerine kadının koynundan kalkarak diğer arkadaşına gel arkadaş ben buldum demiş. Ahıra varmışlar. İneğin altındaki saklı pastırma ve sucukları almışlar. Yola koyulmuşlar. Onlar gide dursun bir müddet sonra kadının kocası karısına sesleyerek kız acaba pastırma ve sucuklara ne oldu deyince kadıncağız aman herif biraz evvel sordun ya ineğin altında saklı şey ne olur demiştim ya demiş.
Bunun üzerine Köse Mehmet yine telaşlanmış. Karısıyla kalkmışlar. Bir de ne görsünler, ineğin altında hiçbir şey kalmamış. Tabi vaktiyle bu da onların arkadaşı olduğu için ne tarafa kaçacaklarını tahmin etmiş. Karısını sen yat, ben bir arayayım demiş. Evden çıkmış. İki köse ise giderken birisi abdest bozmak için geri kalmış. Pastırma sahibi öndekine yetişerek artık sen yoruldun, biraz da ben götüreyim demiş. O da geride arkadaşını zannederek al bir abdest de ben bozayım demiş. Esas pastırmanın sahibi yolu azıtarak ayrılmış. İki hırsız birleşmişler. O ona, o ona nerede pastırmalar deyince sendeydi, bende değildi derken işi anlamışlar. Pastırmalar yine sahibine teslim olmuş demişler. Derhal koşmaya başlamışlar. Yine Köse Mehmet'in evine gelmişler. Birisi kapının arkasına saklanmış. Köse Mehmet eve geldiği zaman kapının arkasında gizli olan karısının sesini taklit ederek ne yaptın? Yoruldun herhalde. Ver bakalım demiş. Adam karısını zannederek yine hırsız Köse'ye pastırmaları temsil eylemiş ve ahıra inmiş. İki hırsız Köse sevinç içinde yola koyulmuşlar. Köse Mehmet ağa ahırdan gelince içeri girmiş ve bir de ne görsün? Karısı harıl harıl uyuyor. Seslenmiş. Kız ne çabuk uyudun. Ne yaptın pastırmaları? Nereye sakladın deyince kadın şaşırmış. Ne zaman getirdin demiş. Adamcağız hiddetlenmiş. Ama ne çare, pastırmaları yine elden çıkmış. Bakmış olacak gibi değil. Yine arkadaşlarını takibe koşmuş. Nihayet arkalarına yetişerek gelin arkadaşlar, beni avrada karşı mahcup bırakmayın. Siz bunu bana ağız tadıyla yedirmeyeceksiniz. Yarısı sizin olsun, yarısı da benim olsun. Ama kabul etmemişler. Üçe taksim edelim demişler. Artık başka çare bulamayan Köse Mehmet razı olmuş. Böylelikle aralarında taksim etmişler. Birbirlerine vedalaşarak ayrılmışlar.